Galdirik otu ile geldim. Hadi gelin yumurtalı kavurmasını yapıyoruz. Bu çiçek kısmı ve yaprak kısımları da kavurmada kullanılıyor. Yaprak kısımlarından güzelce de sarma yapılıyor. Ama ben sap kısımlarını kullanacağım. Çünkü gönlüm öyle istiyor. Kaynanam beni bu bitkiyle tanıştırdı ama bana söylemedi. Bakın ellerimin halini. Ah kaynana ah, ne hallere geldi elim. Aman boş ver. Şöyle güzelce ayıkladığım otumu temizliyor, yıkıyor ve ardından şöyle doğruyorum. Tenceremi alıp üzerine soğuk suyumu koyarak otlarımı haşlanmak üzere ocağa bırakıyorum. Bir taraftan soğanlarımı küp küp doğrayarak güzelce zeytinyağında kavuruyorum. Haşladığım galdirik otlarımı da bir güzel süzüp suyundan arındırarak soğanlarla birleştiriyorum. Pul biber, toz biber ve tuz ekledikten sonra güzelce kavuruyorum. Ardından yumurtalarımı kırarak şöyle bir karıştırıyor ve kapağını kapatıyorum. Oh, yemeğim hazır. Şöyle bir tadına bakayım. İlk defa deniyorum ve gerçekten mükemmel. Galdirik olsun daha ne olsun. İyi ettin kaynana. İyi ki tanıştırdın beni bu otla.